Yeni bölümlerimi ilk sen izlemek istiyorsan hemen tıkla ve kanalıma abone ol. Büyümek güzeldir.
Pepee! Pepee! Neredesin oğlum? Yok. Her yere baktım yok.
<laughs> Ben de bulamadım.
Ben de her yere baktım yok.
Eve bir daha bakalım. Belki evde bir yerlere saklanmıştır kerata.
Aa, herkes Pepee'yi arıyor. Allah Allah, Pepee nereye gitmiş olabilir ki? Hadi biz de etrafa bakalım. Belki beraber buluruz Pepee'yi, ha? Pepee! Pepee! Pepee? Ha? Ha. Pepee? Pepee! Pepee kaçma lütfen. Pepee! Şu ben, hey! Gördüm seni. Benden kaçmana gerek yok. Niye saklanıyorsun Pepee? Ne oluyor? Çok merak ettim.
Kendimi hiç iyi hissetmiyorum Şuşu.
Olabilir Pepee. Bazen insan kendini iyi hissetmeyebilir. Nedenini bulmaya çalışalım beraber, he? Kendini iyi hissetmemenin bir nedeni var mı sence?
Kıyafetlerimin hepsi artık bana küçük geliyor. Kolları, bacakları kısacık. Hem de çok sıkıyor. Kıyafetlerimi çok seviyorum ama kendimi hiç iyi hissetmiyorum içinde.
Anlıyorum. Bu yüzden de saklanıyorsun, öyle mi?
Öyle. En sevdiğim kıyafetlerimin hepsi küçülmüşler Şuşu.
Peki sence kıyafetlerin mi küçüldü yoksa sen mi büyüdün Pepee?
Ha?
Bir düşün bakalım.
Bilmem ki.
Zaman geçtikçe insanlar büyürler Pepee. Vücudumuz büyür, kollarımız, bacaklarımız uzar ve büyümek harika bir şeydir tatlım.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet canım. Büyümek gerçekten çok güzeldir. Biz canlılar büyürüz ama kıyafetlerimiz canlı olmadıkları için büyümezler. Doğal olarak da biz büyüdüğümüzde kendimize içinde daha iyi hissedeceğimiz yeni kıyafetler alırız. Yerinde olsam saklanmak yerine yeni kıyafetler giyip büyüdüğüm için kendimle gurur duyardım Pepee. <laughs>
Ama şu an küçük kıyafetlerimle çok komik görünüyorum.
Tamam işte, bir an önce eve git ve yeni kıyafetlerini giy canım.
Ha, tamam Şuşu. <laughs> Anne, anne.
Aa, Pepee bu.
<laughs> Pepee!
Pepee, oğlum.
Pepee neredesin koçum?
Buradayım.
Ah Pepee. Canım benim. Her yerde seni aradık bir tane. İyisin değil mi? Hadi çık da göreyim seni.
Çıkacağım ama önce bir şey isteyeceğim.
İste Pepeeciğim.
Bu kıyafetlerim bana çok küçük gelmeye başladı ya.
Çünkü sen her geçen gün büyüyorsun koçum.
Tamam. İşte bu yüzden ben de kendime yeni kıyafetler istiyorum.
Ben sana yepyeni kıyafetler aldım bile Pepee.
Aa, gerçekten mi?
Evet bir tanem. Bak.
Ya, ama bunun şapkası yok.
İşte Pepee'nin şapkası da hazır. Vallahi eskisinden bile güzel oldu. He? Ne dersiniz? Ay, aa, şapkayı kedi kaptı. Kedi. Ay, ay, ay.
Yok anne yok. Pepee burada. Şapkayı kapan kedi değil.
Aa. Pepeciğim, beğendin mi şapkanı evladım?
Çok güzel olmuş nene.
Hadi koçum, bütün kıyafetlerini bir giy de hepimiz görelim.
Sakın gelmeyin ha. Ben kendim giyinip çıkacağım.
Tamam canım, bekliyoruz.
Yardım ister misin koçum?
Hayır dede.
Oğlum büyüyor dedesi. Artık kendi kıyafetlerini kendisi giyip çıkarabiliyor.
Merhaba.
<laughs> Hoş geldiniz minik kelebeğim.
Merhaba herkese.
Merhaba oğlum. Merhaba bebeciğim.
Merhaba.
Pepee'yi buldunuz mu?
Bulduk hayatım. Yeni kıyafetlerini giymeyi kabul etti. İçeride şimdi çıkacak.
Aa, Pepee yeni kıyafetlerimizi giyiyor.
Evet bebeciğim, şimdi çıkacak.
Pepee hadi çık.
Tamam tamam, galiba başardım.
Hadi bir tanem, çok merak ediyoruz.
Tamam, çıkıyorum. Ta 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 tam.
Maşallah, maşallah.
Canım oğlum benim.
Oğlum.
Vay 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 vay, koçuma bak be.
Aa, abi.
Canım oğlum, ne kadar yakışmış bu yeni kıyafetler sana böyle.
Gerçekten beğendiniz mi?
Ben bu Pepee'ye bayıldım. Canım Pepem benim abi.
Ay dur bebe.
Hem de çok beğendim evladım.
Büyümek sana çok yakıştı Pepee.
Güzel oğlum benim. Senin her halin çok güzel. Çok ama çok yakıştı bu renkler, bu kıyafet sana.
<laughs> Evet düşündüm de. Aslında büyümek çok güzel bir şey galiba.
Ha şunu bileydin.
Ben de büyümek istiyorum. Ben de, ben de.
<laughs> Sen de büyüdün minik kelebeğim. Baksana boyun uzadı. Daha da güzelleştin. <laughs>
Hadi o zaman bu akşama güzel bir büyüme kutlaması yapalım.
Aa, harika bir fikir anne.
Şila'yla Eke de büyüdü. Onları da çağıralım.
Tabii ki bir tanem. Onlar olmadan kutlama olur mu?
Ya, yaşasın.
Hadi o zaman hazırlıklara başlayalım.
Hadi harika bir yemek yapayım size.
<laughs>
Yoğuralım ha, ne dersiniz? Hadi.
Yaşasın. <laughs> Ben büyümeyi çok sevdim bebe. Büyümek çok güzel bir şeymiş meğerse.
Evet.
İnsan ışıkları açıp kapatabiliyor büyüyünce.
<laughs> Aferin ikinize de. Evet, kesinlikle büyümek çok güzel bir şeydir çocuklar. <laughs>
O zaman ben de bir büyüme şarkısı istiyorum.
Evet, hadi Şuşu hadi.
O zaman büyümek şarkımız başlasın. <laughs> Pepee, Pepee, büyüdün mü sen?
Evet.
Pepee, Pepee, büyüdün mü sen?
Hı hı.
Ne kadar yakışmış büyümek sana. Ne kadar yakışmış büyümek sana.
Ya ben?
Bebee, bebee, büyüdün mü sen?
Evet.
Bebee, bebee, büyüdün mü sen?
Evet.
Ne kadar yakışmış büyümek sana. Ne kadar yakışmış büyümek sana. Çok güzeldir büyümek, büyüdükçe değişmek. Çok güzeldir büyümek, büyüdükçe değişmek. Yaşasın büyümek.
<laughs>
Harikasınız çocuklar. <laughs>
Şuşu.
Efendim bebe.
Biz yemek yediğimizde, yoğurt yiyip süt içtiğimizde daha da büyüyeceğiz ya.
Evet.
Yani böyle büyü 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 kocaman dev gibi mi olacağız?
Aa, ben o kadar büyümek istemem ki.
<laughs> Çok tatlısın bebeciğim. Evet, büyümek için yemeklerimizi çok güzel yemeliyiz. Ama ne kadar yerseniz yiyin, en fazla dedeniz kadar, babanız kadar büyüyeceksiniz tatlım.
Aa, böyle göklere kadar, bulutlara kadar büyüyemeyiz yani.
Büyümeyelim zaten bebe. Eve sığmayız o zaman.
Aa, doğru.
Bu yeni kıyafetlerime bayıldım şuşu.
Ben de çok beğendim Pepeciğim. Kıyafetlerin harika oldu. Şapkan da çok güzel olmuş.
Hadi bahçemizi kutlamaya hazırlayalım abi.
Tamam, hadi koş bebe. Seni yakalayacağım. <laughs>
Bugün burada oğlumuz Pepee, güzel kızımız Şila, minik kızımız Bebee ve minik oğlumuz Eke'nin büyümelerini kutlamak için toplandık.
Çok yaşa.
Yaşasın evlatlarımız.
Çok yaşa.
Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyor ve sahneyi çocuklarımıza bırakıyorum.
Maşallah, maşallah.
Ben büyüdüğüm için çok mutluyum. Yaşasın büyümek.
Ben de büyümeyi çok sevdim. Önceden kapıları açmak için boyum yetişmiyordu. Şimdi yetişiyor. Büyümek çok güzel bir şey. <laughs>
Büyümek biraz da değişmek demek. Ben büyümenin de değişmenin de çok güzel bir şey olduğunu anladım. Bizi böyle güzel büyüttüğü için de anneme, babama, dedeme, neneme çok teşekkür ediyorum.
Ay Pepee.
Canım oğlum benim.
Aa, Eke de bir şey söyleyecek galiba. Eke, sence büyümek nasıl bir duygu? Yani neye benziyor?
Ekeciğim, hani sen de büyüdün ya. Sence büyümek neye benziyor kardeşim?
Balkabağı.
Aa,
Çok komik. Balkabağı mı? Çok komiksin Eke.
Allah seni Eke.